Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Muhterem müminler, Cenab-ı Hak kıldığımız vakit namazımızı, cenaze namazımızı kabul eylesin. Dualarımızı, niyazlarımızı makbul eylesin. Hatalarımızı, kusurlarımızı affı mağfiret eylesin. Bugün Mevlamızın rahmetine uğurladığımız, ebedi istirahatgâhına tevdi etmek için bir araya geldiğimiz İbrahim Sakaoğlu Beyefendinin ruhuna ve bütün geçmişlerimizin ruhuna hediye ediyoruz. Mevla okuduğumuz Yasin-i Şerif'i, Mülk Suresini, kıldığımız namazı kabul edip ecir ve sevaplarını merhuma ve geçmişlerimize e, hediyelerimizi kabul buyursun. Evet, ölüm hak, Allahu Teala'nın emriyle geldik ve dönüyoruz. Ankebut Suresinin ayet-i kerimesindeki hükme uyuyoruz. Her nefis ölümü tadacak ve Allah'ın huzuruna varacağız değerli kardeşlerim. İbret almayı Mevla nasip eylesin. İbret alabilenlerden ve kendini ölüme hazırlayabilenlerden eylesin. Merhumu hali hayatında bir mümin, bir muvahhid olarak tanıyıp nasıl bilirsiniz efendim? Nasıl bilirsiniz efendim? Nasıl bilirsiniz? Allah razı olsun. Dünya ve ahirete ait hakkınızı, hukukunuzu helal eder misiniz efendim? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helalliğinizi kabul eylesin. O da bize hakkını helal eder inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Ee, kıymetli cenaze e, müdürümüze, Büyükşehir Belediye'mizin müdürüne dua etmesi için mikrofonu tevdi ediyorum.
Amin.
Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınırız, bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgemesi ve bağışlaması bol Rabbimiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Övgü, hamd, tesbihat, tekbirat, tazimat sana mahsustur. Bizi kulluğuna layık eyle ya Rabbi. Alemlerin rahmet olarak göndermiş olduğun başımızın tacı, gönüllerimizin sertacı, dertlerimizin devası ve ilacı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a sonsuz salat ve selam eyle ya Rabbi. İlahel alemin, ibadat-ı taat, hayr-ı hasenatımızı, tevbe ve istiğfarlarımızı ilahiyende kabul eyle. Çok kıymetli İbrahim Sakaoğlu Beyefendi'yi rahmeti rahmanına tevdi ediyoruz. Cennetini cemaline müşerref eyle ya Rabbi. İlahi naim cennetinde haşreyle, menzilini mübarek eyle. Kabrini Kur'an-ı Kerim'in nuru ile tenvir eyle ya Rabbi. Geride bırakmış olduğu kıymetli aileye sabrı cemil, ecrü cezil ve tul-i ömürle muammer eyle ya Rabbi. Burada uzaktan ve yakından teşrif edip el açıp amin diyen kardeşlerimizin de ahirete intikal etmiş olanlarının ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi, ürpermeyen kalpten, doymayan nefisten, kabul olmayan duadan sana sığınıyoruz. Lütfunla dualarımızı kabul eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Kıymetli İbrahim Sakaoğlu Beyefendi'nin aziz ruhu için, dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha. Efendim Cenab-ı Hak hepinize razı olsun. Allah'a emanet olun.